Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Selamlar, saygılar hepinize. Big Bass Hold and Spinner'dayız Ali Kaptan'la beraber 10.094 TL'likte bir bakiyemiz var. Umarım buradan iyi bir kazanç elde edebilirim. Sizlere de keyifli bir oyun izletebilirim. Kanalımı takip edip beğenmeyi unutmayalım. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Etkinliklerimiz de kanalımın topluluk kısmında olacak. Yoruma bırakacağım linkten ulaşıp etkinliklerimizi takip edip göz atabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bet Türkiye'de de bir etkinliğimiz var. Oyun içinde bahsedeceğim arkadaşlar. Şöyle açılışımızı 75'lik bet ile yapalım. Turbomuzu da açtık. Herkese şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bana da bol şanslar. Oynamış olduğum siteleri soran arkadaşlarımız için de yine aynı şekilde kanalımın topluluk kısmında mevcut arkadaşlar. Yoruma bırakacağım linkten ulaşıp oynamış olduğum siteleri de takip edip göz atabilirsiniz. Bilginiz olsun. Evet, şu ana kadar ne scatterlarımızdan ne spinnerlarımızdan henüz herhangi bir hareket yok. Boş geçmeye devam ediyoruz. Oyuna girmeyi henüz başaramadık. Hadi bakalım kaptan. Yap şu kaptanlığını. Gönder gelsin artık scatterlarımızı. Boş geçmeye devam ediyoruz. Elması da kaçırdık burada 15.000 TL'lik. Şöyle betimizi arttırıp yüzlük betle tekrar şansımızı denemeye devam edelim. Umalım ki buradan oyuna girmeyi başarırız. Temennimiz, umudumuz o yönde. Bet Türkiye'de de arkadaşlar 250 TL ve 250 free spin deneme bonusu mevcut. 2500 TL yapmanız durumunda 250 TL çekim yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Etkinliğimizin linki ve detayları kanalımın topluluk kısmında mevcut. Yoruma bırakacağım linkten ulaşıp etkinliğimizi takip edip göz atabilirsiniz. Bilginiz olsun. Haydi bakalım kaptan. Gönder gelsin artık scatterlarımızı. Artık boş geçmeyelim. Haydi kaptan. Yine buradan bir ara ödeme aldık. Sineklerden ve harflerden. Şöyle 125'lik betten manuel olarak şansımızı denemeye devam edelim. Biraz spinnerlar geldi zannettim ama heyecanlandık ama olmadı. Haydi bakalım kaptan. Yeter bu kadar boş geçtiğimiz. Haydi kaptan. Haydi artık. Sonunda spinnerlarımız geldi. Hem de ne geliş. 2625 TL ile oyundayız. Haydi bakalım kaptan. Şöyle dolu dolu ekranlar gelir mi? Muhteşemsin kaptan. Neler geldi neler öyle. Vay vay vay, geri döndük. İlk spinner'da geri döndük. Kasamızı artıya geçirmeyi de başardık. Haydi bakalım.
Haydi bakalım, şöyle bir kez daha yapar mısın kaptan şovunu? Haydi gelir mi bir kez daha şöyle dolu dolu ekranımız. Haydi boş geçmeyelim kaptan, son şansımız. Olmadı. Tüm şansımızı tek seferde kullandık sanırım. 13.000 TL ödeme aldık buradan. Geri döndük. Kasamızı artıya geçirmeyi başardık. Şöyle biraz betimizi de arttırıp 175'lik betle şansımızı denemeye devam edelim. Buradan umarım scatterlarımızı da sıcağı sıcağına yakalamayı başarırız. Hadi bakalım kaptan. Gelir mi scatterlarımız artık? İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Scatterlarımız geldi. Sıcağı sıcağına oyundayız. Haydi bakalım. Resimle başladık. 1225 TL aldık. Çok çok güzel. Haydi arayı açmayalım. Boş geçmeyelim kaptan. Şöyle bir müdahale ettik, olmadı. Bir kez daha müdahale edemedik. Neden o müdahale edemedik? İkinci resmimiz geldi. 2625 TL'de buradan aldık. Çok çok güzel. Şöyle bir kez daha müdahale ettik. Boşa gitti yine. Üçüncü resmimiz geldi. Vay vay vay. Ne de güzel zamanda, ne de güzel balıklarla geldi. 4550 TL'de buradan aldık. Ara ödememiz de var. 4725 TL totalde son spin. Yok mu kancamız? Maalesef olmadı. Evet. 8575 TL ödeme aldık buradan da. Çok güzel gidiyoruz. Şöyle farmlamaya devam edelim. Tekrar umarım oyuna girmeyi başarırız. Sıcağı sıcağına en kısa sürede spinnerlarımızı ya da scatterlarımızı bir kez daha yakalarız umarım. Haydi kaptan. Muhteşem. Muhteşem, şahane. Harika bir ara ödemeyle kasamızı tekrar uçurmayı başardık. Evet arkadaşlar, çok da zorlamak istemiyorum. 10.000 TL ile başlamıştık. Kasamızı 23.000 TL seviyesine çıkardık. Yerinde ve zamanında bırakmayı bilmek lazım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Etkinliklerimiz de kanalımın topluluk kısmında mevcut. Yoruma bırakacağım linkten ulaşıp etkinliklerimizi takip edip göz atabilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yoruma bırakacağım linkten ulaşabilirsiniz etkinliklerime. Bet Türkiye'de de 250 TL ve 250 free spin deneme bonusu mevcut. 2500 TL yapmanız durumunda 250 TL çekim yapabiliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.